20 Kasım itibariyle Türkiye'de satışa sunulan PlayStation 5, ülkemizde Türk lirasının değer kaybından sonra oldukça fahiş bir fiyatla piyasaya çıkmıştı. Eğlence için satın alınan oyun konsolları, bilgisayar ve televizyonların bu denli pahalı olması oyun severler tarafından çokça eleştirilmişti. Bu fiyatlardan sonra oyun konsolu alma hayali kuran birçok oyun sever PlayStation 5 yerine PlayStation 4'e yöneldiler. Fakat öyle gariptir ki dünyanın her yerinde eskiyen bir ürün veya malın fiyatı düşerken Türkiye'de zamlandığı için PlayStation 4 de hayal olarak kaldı birçoğumuz için. İyi bir oyuncu bilgisayarının fiyatlarının da aşağı yukarı 4-5 bin TL'den başladığını düşünürsek eğlence amaçlı yapılacak aktiviteler arasından oyun oynamayı çıkarmak zorunda kaldık. Asgari ücrete gelen zam ile birlikte tekrar güncellenen PlayStation 5 fiyatı 19 Ocak itibariyle 8300 TL'den 10.000 TL'ye çıkmış bulunuyor. En ucuz PlayStation 5 modeli olan dijital versiyonun fiyatı şu anda 10.000 TL, en pahalı versiyonu ise 13.279 TL'den satın alınabiliyor. Oyun fiyatlarını söylememe gerek var mı bilmiyorum ama oyunlarda da değişen bir durum yok. En ucuz PlayStation 5 oyunu 409 TL iken en pahalı oyun ise 3279 TL. Şaka gibi ama gerçek. Böylesine stresli geçen günlerde oyun oynayıp sıkıntılardan uzaklaşmak çoğumuz için çok önemli. Fakat bu fiyatlarla o da mümkün görünmüyor. Bu konudaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Birlikte bu konuya dahil olanlar ile tartışabiliriz. Hoşça kalın.